Herkese selamlar. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Ülkemizin kurucusu ve kurtarıcısı Mustafa Kemal Atatürk'ün armağan etmiş olduğu bir bayramı daha geçiriyoruz. Ruhu şad olsun diyelim. Bugün piyasa kapalı, biz gene bir analiz videosu yapalım dedik. Dolara bakacağız, ons altına bakacağız, BIST 100, BIST 30 endeksine bakacağız ve bazı potansiyel gördüğüm, hareketine başlamış olan hisselerin analizini yapmaya gayret edeceğim arkadaşlar. Öncelikli olarak dolar TL ile ilgili başlamak istiyorum. Dolar bugün gene piyasalar kapalı olduğu zamanlar dolar yukarı hareket ediyor. Bankalar kapalı olduğu zaman. Ama şunu söyleyebilirim ki yani ülkedeki ekonomi, siyasi durumda herkes takip ediyor sosyal medyadan. Belirli sıkıntılar var ve dolayısıyla gerek kur açısından gerek borsa açısından da sonuçları olabilecek yerlere de gidebilir bu. O yüzden herkesten ihtiyatlı olmasını tavsiye ederim. Hani bu işlerin sonu farklı yerlere de gidebilir. Dolayısıyla biz birazcık daha emniyeti uçacak kaçacak diye değil de birazcık daha da emniyetli hareket etmek herkes için iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü siyaset karışıyor. Daha da karışacak gibi gözüküyor. Sizler de takip ediyorsunuz. Hepinizin bununla ilgili zaten görüşleri vardır. O yüzden çok fazla lafı da uzatmak istemiyorum. Dolarda gördüğünüz gibi şu bölgede bir trend çizgimiz vardı. Haftalık bazda bu trend çizgimiz yukarıya doğru geçtiğimiz hafta kırıldı. Bu hafta tekrardan bunun altına atmaya çalıştı. 7.29, 7.30'lara kadar geldi ama bunun altında bir kapanış yapamıyor. Dolayısıyla hem ülkedeki siyasi çalkantılardan dolayı dolarda her an bir yukarı harekette olabilir. Şu anda yabancı tamamen kaçıyor. TL ile ilgili herhangi bir şekilde bir şeyleri yok. Ama buralardan doların yukarıya sert hareket etme potansiyeli sizler de takdir edersiniz ki var. Bu da her şeyi etkileyecektir diye düşünüyorum. Burada bir trend çizgimiz var. Bu trend çizgimiz kırılmış. Yukarıda da üstlerden çizmiş olduğumuz bir trend çizgimiz var. Yani eğer herhangi bir şekilde bir siyasi bir şey olmadığı takdirde tekrardan bu bölgelerde bir kalma söz konusu olabilir ama eğer bir karışıklık olduğu takdirde her şey olabilir. Bakanlar görevden alınabilir, garip garip şeyler olabilir, daha farklı şeyler ortaya çıkabilir. Dolayısıyla hani birazcık sıkıntılı bir sürece giriyoruz gibi gözüküyor. Ons altında daha önce bahsetmiş olduğum gibi yukarı hareket beklentimiz devam ediyordu. Dolar endeksinde küresel bazda bir düşüş beklediğimi söylemiştim. Birazdan dolar endeksine de bakarız. Ondan sonra da borsamıza geçeriz. Hisselerimize geçeriz. Burada 1902 ons altında önemli bir direnç konumunda. Buraların üzerinde buralara doğru bir test yapma ihtimali bence hala kuvvetli. Bu dolar endeksindeki düşüş devam ettiği takdirde buralarda test edilecektir diye düşünüyorum. Hani buralarda bir trend çizgileri var. Bu şekilde çizebiliriz. Buralar kırılmaya çalışılıyor şu anda. Bunun geçtiği yer 1863. Dolayısıyla 1863'ün üstünde eğer günlük bazda bu trend çizgimiz kırılmış gibi gözükse de burası haftalık bir yer olduğu için henüz üstünde bir haftalık kapanış yapmadı. Dolayısıyla Cuma günü 1863'lerin üzerinde bir haftalık kapanış yaptığı takdirde 1902 ve daha yukarılara doğru hareket edebilir. Evet, parite ile ilgili zaten söylemiştim analizlerimde. Ben 1.30'lara doğru bir hareket bekliyorum. Euro dolarda dolayısıyla dolar endeksinin de daha aşağılara gelmesini bekliyorum. Aşağıya doğru düşüşlerin alım fırsatı olacağını düşünüyorum. Bu buralardan tepe tepe gidecek diye bir durum söz konusu değil. Belki buralardan tekrardan bir fırsat verip 1.19.50'lere gelip buralardan da kalkabilir. Ama ben bu yıl içinde 1.30'un görüleceğini düşünüyorum Euro dolar paritesinde arkadaşlar. Bunun dışında dolar endeksine bakalım. Evet, dolar endeksinde bizim hep backtest yapa yapa gitti. Trend çizgilerimiz test edildi. Aşağıya geldi, kırdı, test etti, aşağıya geldi. Şimdi de burası kırılıyor ve önümüzde 88.25 önemli bir destek konumunda ama buralardan belki bir tepki gelse de ben dolar endeksinde buraların da altına gelme potansiyelini görüyorum. Dolayısıyla dolardaki zayıflamanın devam edeceğini ben önümüzdeki süreçte düşünüyorum. BIST 100. BIST 100 gıdım gıdım yukarı hareketleri devam ettirmeye çalışıyor. Burada ben tekrar söyleyeyim, hani uçacak kaçacaktan çok birazcık daha ihtiyatlı davranmak daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi önümüzdeki 1443 seviyesi önemli bir destek konumunda. Hani buraya bakacaksanız 1400 kısa vadeli bakacaksanız 1443'ün altı ve üstü diye bakmak daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Yukarıda da hani şu bölgeler, şurada böyle ufak bir trend çizgimiz olsa da şu daha önceki dip, bir de onun üstündeki şuradaki dip 1443'ten geçiyor. Hani bu bölgelerin üstünde kaldığımız sürece 1470-1480'lere doğru hareket devam edip bu bölgede bir tekrardan bir testere piyasası, yani aşağı yukarı aşağı yukarı olabilir. Yurt dışı piyasada bugün biz kapalı olmamıza rağmen aşağıya veriyorlar. Yani mesela DAX'ı baktığımız zaman şu anda 1.60 gibi, eksi 1.60 aşağıda, keza S&P ve Dow Jones da aynı şekilde. Dolayısıyla hani buralardan 1470-1480 aralığının üzerinde bir kapanış görmediğimiz sürece yukarı daha sert hareketler beklememek lazım. Zaten piyasada herhangi bir şekilde bir hacim yok. İnsanlarımızın çoğu ya yukarıdan maliyetli zararda ya da battılar. Bir kısmı kripto paralara geçti ki kripto paraları da ne yazık ki bugün aşağıya doğru veriyorlar. Dolayısıyla hani para da olmadığı için, hacim de çok kısıtlı olduğu için hareketler de çok cılız kalıyor. Dolayısıyla hani bu bölgelerde birazcık daha testere piyasasıyla dikkatli olmakta fayda var. Yani önemli olan burada endekste bakacağımız nokta şu. Hani tümden bir siyasi bir haber gelir, ülke içinden herhangi bir haber gelir. Bir tümden aşağıya bir geliş olmazsa tüm hisse senetleriyle alakalı belirli hisseleri aşağıya alıp, gitmiş olan hisseleri aşağıya alıp aşağıda olmuş olan hisseleri belirli hisseleri yukarı alabilirler diye düşünüyorum. Ama bir siyasi haberle tüm piyasayı da yıkabilirler. Bu yüzden dikkatli olmakta fayda var. Yoksa ben endekste bir böyle sert bir aşağıya geliş beklemiyorum ama burası da Türkiye olduğunun herkes bilincinde, her an bir haber gelip yıkılabiliriz. Şu bölgeler 1420'lere doğru hala bir potansiyel olabilir. 1443 ve 1420'ler. Buralara hala bir dönüş olabilir. Belki bir ihtimal bu bölgelere bir düşüş olup bu bölgelerden de alacağı güçle tekrardan 1470-80'leri kırmaya çalışabilirler. Şu anda piyasada hacim olmadığı için olay tamamen Bankof üzerinden dönüyor. Bankof merdane gibi alıyor, satıyor, alıyor, satıyor. Piyasayı isterse düşürüyor, isterse yükseltiyor. Birkaç tane hisseyi tutarak endeksi yukarı alıyor. Yani tam bir endeks mühendisliği yapılıyor. Dolayısıyla hacim de olmadığı için Bankof'un eline kalmış durumda şu anda tamamen piyasa. Birçok yan hisse şu anda aşağılara gelmiş olan konsolide oluyor ve mal toplama sürecinde olduklarını düşünüyorum. Bunların bir süre sonra yukarı hareketleri, yani atıyorum bir %10-15 yukarı yapıp buradan tekrardan satıp tekrardan alıp hani bu bölgelerde bir hani al sat yaparak bu yan hisselerde para kazanılabileceğini düşünüyorum ama birden böyle patır patır uçacak kaçacak diye düşünmemek lazım. Çünkü adamlar bu süreçte aşağı yukarı aşağı yukarı yaparak mal toplayacaklardır diye düşünüyorum. BIST 30, BIST 30'da da aynı şey, çok fazla şey yapmama gerek yok. BIST 100'de düşündüğümün aynısını BIST 30 için de söyleyebilirim. 1478, 1488 destek, 1537 direnç. Buraların altı ve üstü diye bu aralıkta gidip gelmeler olabilir. 1537'nin üstünde 1615 ve 1662'lere hareket başlar. Evet, bankalar bazında bakarsak Garan'la başlayalım. Garan 8 lira bizim için Hani biz en son yapmış olduğumuz analizde 7.46'nın altını çok düşünmediğimizi ve 7.46'lar gelirse eğer buradan 8 ve 8'in üstünde 8.44'lere doğru hareket yapısı içerisine girilebileceğini düşünmüştük. Biz şu anda 8'in üstünde bir gün kapanışı da gerçekleşti. Garan artık bu bölgelerden 8.44'lere doğru kalkış devam edecektir diye düşünüyorum. Önümüzdeki süreçte 8.44 ben hedefi olacaktır diye düşünüyorum. Ama şunu da söyleyebilirim. Hani bu bölgede bizim destek olarak kabul edeceğimiz bölge 8. 8 liraların altına geldiği takdirde tekrardan 7.46'lara gelme potansiyeli olabilir Garan'da arkadaşlar. Buradan kozalara geçelim. Bunların mahkemeleri var bildiğiniz gibi 15 Haziran'da ve elinde de tutan koza ve kozalı tutan birçok arkadaşım var. Bunların hedefi daha yukarı olmasına rağmen ben mahkemeden önce, yani mahkeme sonuçlanmadan önce atıyorum, yani yanlış hatırlamıyorsam 15 Haziran'da bunun mahkemesi. Dolayısıyla mahkeme sonuçlandıktan sonra ben bunu aşağıya vereceklerini düşünüyorum. En azından bir %15, %20 aşağıya geleceğini düşünüyorum. Dolayısıyla şu anda teknik olarak Koza'da 16.43'ün üstünde kaldığı sürece bir sıkıntı yok. Ama 16.43'lerin üzerinde hareketine devam edecektir. Yani bundan mahkemeyi baz alın. Hani mahkemeden 1-2 gün önce nerede olursa olsun belki burada yeni en yüksek gösterirler. Atıyorum 21'leri gösterirler. 21'lerin üzerini gösterirler. Siz tam aha gidiyor maha gidiyor derken pıt diye aşağıya verirler. O yüzden hani birazcık tamah etmeniz gerekir diye düşünüyorum. Mahkeme kararına hisseyle girmeyin. Daha iyi fırsatlar verebilir arkadaşlar. Teknik olarak görüntüde herhangi bir şekilde bir sıkıntı şu anda yok. Kozal'da da aynı şey söz konusu. Yani 130 bölgesi önemli bir dirençti. Günlük olarak bunun üzerinde bir kapanış yaptı. Haftalığı da buranın üzerinde yapmasını ben önemserim. Yani 130.30'un üzerinde bir hafta kapanışı yapabilirse Cuma günü daha pozitif olur diye düşünüyorum. Bunu yukarı alacaklarını, almaya devam edeceklerini ve mahkemeyle beraber aşağıya sert vuracaklarını ve aşağıda bir konsolidasyon süreci geçirdikten sonra tekrar yukarı gideceğini düşünüyorum. O yüzden ben kendi fikrimdir bu. Benim buradaki analizlerim benim kendi analizlerim. Yani dolayısıyla bir yatırım tavsiyesi içermez. Benim düşüncem bu. Gerisi size kalmış arkadaşlar. Başka neye bakabiliriz? Evet, hava yollarını aşağıya birazcık verir gibi oldular.
Yani aşağı gelişlerde alım yönünde kullanmak gerektiğini düşünüyorum. Elinde olan tutuyordur. Elinde olmayan için bu bölgelerden ben henüz alım tavsiye etmem arkadaşlar. Emlak konuta bir bakalım. Emlak konutta analizimiz zaten belli. Şu bölge yani 1.91'in üzerinde 2.18'lere doğru hareket yapısı içerisine devam edecektir diye düşünüyorum ben. 1.91 destek olmaya devam ediyor. Emlak konutta şişede geçtiğimiz hafta yapmış olduğum analizlerde artık zamanının geldiğini ve 8'in üstünde hareket yapısına gireceğini analiz etmiştik. Çizimlerimiz de burada zaten 7.16'lar delinmediği sürece yukarı. Yani 10 lira hedefiyle şişede ben hareketin devam edeceğini önümüzdeki süreçte düşünüyorum arkadaşlar. Elinde olan bence tutmalı. Ha, ben buradan da alırım diyene o bir şey diyemem. 10 lira hedefiyle 9,5-10 lira hedefiyle devam edecektir diye düşünüyorum ben şişede. Tüpraş'ta 96.30'un üstünde bu trend çizgimizin test edileceğini söylemiştik ve bu trend çizgimiz test edildi. Bu bölgeler artık 96.30 destek, yani olur ya bu bölgelerden tekrardan 96.30'lara çekilirse bu bölgelerden alımla 105-115'e gidilir. Ama illaki gelecek diye bir durum söz konusu değil. Belki buradan alıp kafa kaldırıp 105 şu hareketle yukarı hareketine devam edebilir veya şu hareketi yapıp yukarı hareketine devam edebilir. Elinde olanların tutması gerektiğini düşünüyorum. 96.30 önemli bir destek. Gübrede bu hafta 70 lira gibi bir rakam beklediğimi söylemiştim. İlk gün bir hareket yaptı %4'lük. Dün %1.80'lik aşağıya bir geliş oldu. Ben düşüncelerimde herhangi bir şekilde bir değişiklik yok. Ben cuma gününe kadar hani en azından 67 ve 67'nin üzerinde 69.45'lere doğru bu hareket yapısının devam edeceğini düşünüyorum. Ve buraların üzerinde bir eğer haftalık kapanış yapmayı başarabilirse de önümüzdeki süreçte 95-100 lira hedefiyle devam edeceğini düşünüyorum. Artık hani buralarda bir kap haberinin gelme potansiyeli yüksek diye düşünüyorum. Bildiğiniz gibi kağıtta Bankof ve Global Yatırım bir gün alıyorlar, bir gün satıyorlar, bir gün alıyorlar, bir gün satıyorlar. Aldıkları sattıklarında herhangi bir şekilde bir kar elde etmiyorlar. Hatta bazı pozisyonları zararda da kapatıyorlar. Citi'ye mal geçtiklerini söyleyebiliriz. Yabancıya mal geçtiklerini söyleyebiliriz. Ben önümüzdeki süreç içerisinde hareketin devam edeceğini gübrede düşünüyorum. Hani şu bölgeler 61.90'lar destek olmaya devam ediyor gübrede arkadaşlar.
Başka neye bakabiliriz? Petkim'e bakmaya gerek yok. Bu bölgelerde zaten biz analizimizde söyledik. Hani bu bölgelerden herhangi bir şekilde bir alım yapılmaması gerektiğini. Yani bir 5.97'lere doğru bir düşüşün devam edeceği düşünüyorum. Hani bu bölge önemli bir destek. Bu bölgenin altı ve üstü diye bakmak gerekir. Ya bu 5.97'den tekrardan yukarıya kafasını döndürecek. Eğer 5.97'nin altında bir kapanış yaptığı takdirde de 5.25'lere gelme <clears throat> imkanı var Petkim'in. Ama 5.97'nin önemli bir destek olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. Ereğli <clears throat> bunlara Ereğli'de yani bunlara çok fazla bu bölgelerden alım tavsiye etmiyorum. Hala 17.60'lara doğru Ereğli'de bir düşüş gelebilir. Bankalarda ufak ufak yukarıya canlanma var. Bankaları aldıkları zaman sanayileri ufak ufak vermeye başlıyorlar. Hani dolayısıyla bir endeks mühendisliği tamamen yapılıyor. Gitmiş kağıtları aşağıya alıyorlar. İşte gitmemiş kağıtları yukarı alıyorlar. Eğer bir tümden bir düşüş bir haberle olmadığı takdirde de bu hareket bu şekilde devam edecektir diye düşünüyorum. Ereğli'de de şu bölgeler 18-10 altında da 17-70 civarlarının önemli bir destek konumunda olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şu an için ben alım tavsiye etmem. Karsan'la ilgili Twitter'da zaten yazacaklarımı yazmıştım. Hani Karsan şu anda 4.36'da 4 lira önemli destek üzerinde kaldığı sürece 5.70 üzeri yeni en yüksek hedefi var demiştik. Yani yukarı hareketini başlattı Karsan. Karsan'da 4.62 önemli bir dirençti. Bunun üzerinde bir kapanış yapabilirse, hafta kapanışı yapabilirse pozitif olur düşüncesindeyim. Ben yukarı hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Buradaki analizim de geçerli. Ben gün içi her zaman video çekmediğim için Twitter'dan <clears throat> bilgilendirmelerimi, hisselerle ilgili bilgilendirmelerimi yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Takip etmek isteyenler için Twitter adresim de SRKCLK'dir. Buradan da takip edebilirsiniz. Gün içi hisse analizlerini buradan paylaşıyorum. Kozal'la ilgili yaptık. Toaso ile ilgili yaptık. İşte Toaso 29.56'da demiştik. Bir bakalım 10 olmuş. Şu anda Toaso ne demişiz? 29.56'da 29 lira gelmiş. <clears throat> Bu bölgede <clears throat> çok özür dilerim. 28'ler önemli bir destek. Bu bölgelerden öne 31, 28 ve 35'lere doğru hareket yapısı içerisine devam edecektir diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Dediğim gibi yan kağıtlarda Mesela ADS'de hani bu bölgelerde bir konsolidasyon sürecinin ben devam edeceğini düşünüyorum bunlarda. Bu bölgelerden çok fazla daha da fazla aşağıya geleceğini düşünmüyorum. Böyle çizelim, gösterelim hemen. Yani buralardan artık ufak ufak tekrardan bir kalkış içine girmesi gerektiğini düşünüyorum. Şu şekilde. <clears throat> Burada ama bir mal toplama süreci var şu anda tahtasında. Tekrardan malı topluyorlar. Çünkü çok büyük bir satış geldi. Ve dolayısıyla hani bu bölgelerden ufak ufak yukarıya doğru mal toplaya toplaya al sat al sat al sat şeklinde yukarıya doğru hareket yapısı içerisine girip 2.60'lara doğru hareket edeceğini düşünüyorum ben ADS'nin. Başka neye bakabiliriz? Doğutaş Kelebek'te bir şey var mı? Evet, Doğutaş Kelebek'te şu bölge önemli. 2.67 üzerinde bir hafta kapanışı yaptığı takdirde rahatlayacaklardır. Ben 5 liraya doğru hareket edeceğini düşünüyorum Doğutaş Kelebek'in arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte şu bölgeyi de 2.50'leri bir destek kabul ederek ve eğer olur da 2.67 üzerinde bir hafta kapanışı yaptığı takdirde yukarı hareketin daha güzel bir şekilde ivmeleneceğini düşünüyorum. Türkiye Sigorta potansiyel gördüğüm başka hisselerden bir tanesi. Hani şu bölge şurada bir konsolidasyon bölgesi olarak düşünebiliriz. Burası da geçtiği yer 5.51 civarlarıdır. 5.51'in üstünde kaldığı sürece Türkiye Sigorta'nın 6.82'lere doğru hareket yapısı içerisine gireceğini önümüzdeki süreçte düşünüyorum ben arkadaşlar. Buralara hedefine vardığı takdirde tekrardan analizini yaparız Türkiye Sigorta'nın. Bunun dışında neye bakabiliriz? Yani bu ulunlar filan dediğim gibi bu bölgelerde konsolide olacaktır bir süre daha. Bu konsolidasyon devam edecektir. Aşağı yukarı aşağı yukarı yukarı kaldıracaklardır. %5 %10 tekrardan satacaklardır. Tekrardan alacaklardır. Bir konsolidasyon olacaktır. Buralarda al satlarla para kazanılabilir diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Yani şu süreçte uçacak kaçacak diye bakmamak gerekiyor bunlara. Bayağı bir kriptoları da vermişler aşağıya güzel güzel. TRCAS'a bakalım. Turcas Petrol Yani bakın potansiyel gördüğüm bir tane de hisselerden bir tanesi de Turcas Petrol. Ben bu bölgelerden yani şu anda 4.05 civarlarında bu 4.05'ten yukarıya doğru hareket yapısının 4.52'lere doğru devam edeceğini düşünüyorum önümüzdeki süreçte. Yani bu bölgelerden hani destek alacak yer işte atıyorum 3.90 civarlarıdır. Yani bu 3.90'ların altına gelmediği sürece bu bölgelerden 4.50'lere doğru kalkma potansiyeli var. Bunu da çizdiğimiz zaman zaten 4.48 4.50'lere de denk geliyor. Ama bu bölgeleri siz 3.90 civarlarını destek ve güvenlik noktası olarak kabul edin. Eğer buraların altına geliyorsa yanılmıştır analiz. Yani bu kontrol noktalarını söylememin sebebi eğer buraların altına geldiği takdirde ve kapanış gördüğü takdirde analiz yanlış çıkmıştır. Kötü bir analiz olmuştur. Bu yüzden bu kontrol noktalarına dikkat etmenizi sizlerden rica ederim kendi adınıza. ODAŞ'a bakalım. ODAŞ isteyen de çok arkadaşımız var. Yani ben dediğim gibi ben bunda bir borç yapılandırma şeyi bekliyorum. Haberi bekliyorum önümüzdeki süreç içerisinde. Bilançosu kötü geldi. Bu şu aralıkta yine gitgellerle ODAŞ'ta bir konsolidasyon süreci geçirip daha sonradan da yukarı hareket yapacaktır. Yani bu bölgelerde sabırlı olacaksınız. Çok fazla bakmayın eğer yukarıdan maliyetliyseniz. Bakmadan bekleyin yani. Buraların çok fazla altına gelecek bir hisse değil bu. Yani bu 2.30'ları delecek böyle yok bilmem nelere gelecek bir hisse değil bu. Bekleyin. Ha, günlük dediğim gibi bu süreç içerisinde yukarı gidişler olabilir. Yani alsatlarla da ortalamada da düşürülebilir. Ama önümüzdeki süreçte 3.09 3.56'lara doğru ben hareket yapısının devam edeceğini düşünüyorum. Konsolidasyonun bittiği zaman. Başka neye bakabiliriz? Evet, kısa bir video olsun istedik. Yani kısaca benim değerlendirmemde hani ülkenin içinde bulunduğu siyasi durumu göz ardı etmemenizi sizlere tavsiye ederim. Ama aşağıda olan hisseler nereye gelecek? Dibe mi gelecek? Yok öyle bir şey. Yukarıda olan gitmiş hisseler daha hızlı bir şekilde aşağıya gelir. Bunlar da bir yerde bir konsolidasyon geçirir aşağıda olan hisseler. Yani korkacak çok fazla bir durum olmadığını düşünüyorum. Herkesin tekrardan 19 Mayıs Atatürk'ü anma ve Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlarım. Bayraklarınızı asmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.